2023-2024 mübaya sezonumuz üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Fiskobirlik olarak 21 Ağustos itibariyle fındık alımına başlıyoruz. Akçakoca Fiskobirlik olarak bizleri aradığınızda bizler fındığınızı kapınızdan alıyoruz. Geçmiş yıllarda olduğu gibi peşin ve emanet usulü fındık alımı yapmaktayız. Günlük piyasa takibi sonucunda piyasanın üzerinde genel müdürlüğümüzün belirleyeceği fiyatlar neticesinde alım yapılacaktır. Kilogram ve randıman noktasında üreticilerimiz gönül rahatlığı ile Fiskobirliği tercih edebilirler. Tekrar yeni mübaya dönemimiz üreticilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.